Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım arkadaşlar. Oyunumuzun adı Empires of the Undergrowth. Yepyeni bir şehir kurma, strateji tarzında bir oyun olmuş ama çok farklı bir teması var. Bir karınca dünyasıyla beraberiz. Hatta bir böcek dünyası da diyebilirim. Hatta şöyle de söyleyeyim, haşara simülatör. <laughs> Yani oyun çok farklı olmuş. Biraz öğreticisini falan oynadım. Çok hoşuma gitti. Yine strateji, savaş, böyle garip bir oyun olmuş. Ama bir koloni kuruyoruz. Biliyorsunuz karıncalar hepimizin ilgisini çekmiştir. O küçücük halleriyle dünya kadar devasa yerleri delip muazzam yuvalar inşa edip kendilerine muazzam koloniler inşa etmesi yani muhteşem. Allah öyle yaratmış onları ve muhteşem bir özellik vermiş. Ve bugün yine karıncaları şöyle gündemimize aldığımız farklı bir oyun ile karşınızdayım. Acaba sizler oyunu beğenecek misiniz? Şimdi hemen oyuna geçeceğim. Ama önce yine ayarlarına bir göz atmak istiyorum. Müzikleri falan da çok tatlı. Umarım telif yoktur. Kapatmadım çok güzel diye. Şöyle otomatik ayarlarında duruyor. Ben ellemedim. Sadece grafik ayarlarını birazcık değiştirdim. Onun dışında bir sıkıntı yok. Grafik ayarlarını yükselttim. Başka da bir şeye dokunmadım. Şöyle oyna diyorum. 4 tane farklı oyun moduyla bizi karşılıyor oyun. Öğreticisi var, hikaye, özel oyun ve sıra dışı eğlence diyor. Şu ikisini şimdilik çok yeni olduğum için açıkçası cesaret edemiyorum. Hikayeye de gireriz. Hiç girmedim. Sadece birazcık öğretici oynadım ve şimdi yine buradan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Hem oyunu öğrenelim hem de şöyle ilk izlenim tadında bir video olsun. Bakalım nasıl karşılayacaksınız. Fikirlerinizi de yorumlara mutlaka yazın dostlar. Çok güzel beğeni alırsa ve ilgi çekerse seri de yaparım. Açıkçası ben bayıldım. Bu senin ilk görevin diyor. Evet. Birkaç karo kaz diyor bize. Şimdi şurada bir grup olayı var. Burada karıncalarımız gruplanacak. Şimdi anlatacak zaten. Şöyle sol tıkla böyle karo kazdırabiliyoruz. Yani yerimizi genişletebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kazalım şuraya doğru. Zaten oyun şimdi bize gerekli şeyleri anlatacak. Farklı bir böyle şehir kurma tarzında, aynı zamanda strateji tarzında bir oyun olmuş. Bu sefer karıncalar alemiyle oynuyoruz. Kazılı alanda bir siyah karınca asker korosu oluştur. Hemen oluşturalım.
Tamam. Oyun tarif edecek. Şu sağ taraftaki asker karınca. Karosu zaten üzerine geldiğimizde söylüyor. Siyah karınca askeri. Yerleştirmek 50 yiyeceğe mal olur. Karınca çıkartmak 5 yiyeceğe mal olur diyor. Şöyle bir tane yerleştirebiliyoruz. Şuradaki de zaten tarif edecek ama bu yiyecek. Şu bizim elimizde olan miktar. Şu da toplam depolayabileceğimiz alan. Bu işçi karınca bir yumurta almaya gidiyor. Bu işçi karınca bir yumurta taşıyor. Buraya gelip bırakacak. Yumurta yakında çatlayacak diyor. Evet, yumurta büyüdü. Sarı. Ve evet, yumurtadan asker karınca çıktı. Şimdi işçi karınca gidip kraliçeden bir yumurta daha alacak. Aldı. Bu yumurta ancak asker karınca öldüğünde çatlar. Bir karo eşittir bir karınca. He, tamam. Bir karo bir karıncaya tekabül ediyor. Kazı yaparak biraz yiyecek. Şu yeşil olanlar yiyecek dostlar. Biz onlara ulaşacağız. Kazı yaparak. Şimdi nasıl? Bunu iptal etmemiz gerekiyor. Tamam. Şuradan işçi karıncalarımıza kazı yaptıralım. Gerçi bir tane var şu an. Bu yiyecek karıncalarından fark edemeyecekleri kadar uzakta. Asker karıncanı yiyeceğe doğru çekmek için bir fenomen işaretçisi kullan. Şuraya çek diyor. Feromon grubu. Ha, feromon işaretçisi pardon. Şöyle sağ tıkla. Evet, asker karıncayı buraya yolladık. Asker karınca aynı zamanda yiyecek toplayıp savaşabiliyor diye biliyorum. Evet, yiyeceği topluyor. Şimdi depolamamız 35 oldu. Bu depolanan yiyecek miktarını gösterir. Maksimum depo alanını gösterir diyor. Evet, dediğim gibi. Şimdi bu 50 olunca mı? Aynen, 50 olunca bir karo oluşturabiliyoruz. Bir karodan bir tane asker karınca çıkıyor. Depolama alanı kalmadı diyor. 7 yiyecek odası karosu oluştur. He. Tamam. Şuraya kaz. İşçi karınca burayı bir kazsın. Şöyle kazdırdık. Tamam.
Tıkladık. Şimdi şuradan yiyecek karosu. Yani depolama alanı oluşturmamızı istiyor bizden. Hemen şöyle 5 yiyeceğe mal oluyor. Bir tane yiyecek karosu oluşturmak. Bakın ne güzel çalışıyor. Evet, getirip buraya koyuyor. Şurada kraliçe karıncamızmış. Bunun altına da istifleyebiliyor biraz. Ama tabii çok istifleyemiyor oraya. Depolama alanı gereksinimi duyuyoruz. Şimdi burayı yaptı. Allah, bu da hepsini taşıdı tek başına. Helal. Şu an 70 yiyeceğimiz var. Bunda bak parçalıyor, koyuyor. Dağıtıyor her yere. Yumurtadan 2 asker karınca daha çıkar. Hemen. Şuradan. Bunu niye koyamadım? He, bitişik olacak diyor. Tamam. Şuraya koyduk. Kraliçe karıncadan yumurta aldı. Ve şimdi yiyecek toplamamız lazım. Evet, yalnızca birkaç yiyecek toplamamız gerekiyor acil. Hemen toplayalım. Şöyle şurayı kassın bir. Aha, asker karıncalar çıkmaya başladı. Güzel. Şuna tıklayıp, yani bire tıklayıp şöyle asker karıncaları buraya çağırabiliyoruz.
The colony is starving. There is not enough food to feed the new brood.
Bunlar tırtıllar böyle bize saldırmıyor karıncalara. Bunlar bize yemek oluyor. Bunları alıp stoklayabiliyorlar. Fazla kalanı. Evet. Şimdi şurada bir kırmızı bir işaret var. Burada galiba düşman da var. Şöyle kazalım. 3 tane asker karıncamız var arkadaşlar. Bir tane de işçi karıncamız var. İşçi karıncamız çok az. Asker karıncası kurabiliyor muyum? Evet. Yok. Şuraya kurabilirim. Niye kuramadım? O zaman bir saniye. Şuraları açamıyor muyuz? Buraları kıramıyoruz. 3 tane mi? Aa! Yaratık saldır lan.
The ants will fight to the death.
Vallahi bak o ne? Bir tane yaratık çıktı. Bu bir bildiridir. İçeriği okuyalım. Kalkık kuyruk larvaları karıncaları gördükleri anda onlara saldırır. Orta derecede hasar verirler ve hızlı ısırıklar atarlar. Yalnızca sayıca üstün olduğunda kalkık kuyruk larvalarından oluşan gruplara mücadele etmen akıllıca olacaktır. Yani kalabalık saldırı diyor. Tamam. 3 işçi karosu oluştur. Hemen. Heh, şimdi açıldı. İşçi karosunu da nereye oluştursak? <clears throat> Bir dakika. Önce bir şuraya bir gelsin bizimkiler. Buradaki yiyecekleri bir toplasınlar. Bunlar toplanmıyor mu? İşçileri de şuraya yapalım. Niye yapamıyorum? Heh, şuraya. Evet. Buradan da işçi karıncalarımız çıkacak. Rahatça kazmaları, inşa etmeleri ve yumurta taşımaları için bazı işçileri yuva grubunda tutmaya çalış. Bu yuva grubudur. He. Yani diğer gruplara alma diyor. Askerler sadece savaşır ve yiyecek toplar. İşte birkaç feromon grubu daha. Her grubu bağımsız olarak kontrol edebilirsin. Çok güzel. Yani numaratiklerde sol üstte 1, 2, 3 tuşlarında kısa yol oluşturuyor bize. Buna basmak gruptaki karıncaların düşmana saldırmasını engeller. Genellikle açık bırakmak en iyisidir. Ne oluyor lan? Kamerayı sağa sola hareket ettir. Aha, oyun bizi saldı ortalığı. <laughs> Şimdi evet. Bu ne lan? Her yerde düşman var ya. Şimdi bunlara saldıracağız. Tamam. İyi güzel. Şu askerler şuraya bir gelsin. Şimdi bizim yiyeceğimiz ne durumda? Tamam, yiyeceğimiz var. Biraz işçi yapalım. Birkaç tane daha. Şimdi bize yiyecek lazım. Ama asker karınca daha çok lazım oluyordu ya. Galiba. Şuraya doğru bir gidelim biz. Şöyle. Şöyle bir gidelim. İşçiler bir orayı bir açsın. Herhalde orada saldıran bir şey olmaz bize. Asker de çıksın bir yandan. Askerler gelin. Yiyecekleri bir toplayın bakalım.
Abi asker karınca çıksın ya. Böcekleri ortadan kaldır diyor görev. Toplayın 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 hepsini. Hadi bakayım. Bas abi bas. Aha bir tane daha çıktı. <laughs> Aynen hepsini alın. Aferin. Tamam. Güzel. Şimdi başka nerede yiyecek var? Şurada. Ama soru işareti var orada. Yiyecek mi belli değil herhalde. Ha, şurada var. Gelin bakalım. Herhalde bir şey çıkmaz. Askerler de gelsin de ne olur ne olmaz. Aha. Gelin lan gelin. Bir sürü yiyecek. Toplayın bakalım. Şuraya da asker dikelim. Depolama yeri azaldı gibi. Dur biraz daha depo yeri yapalım mı? Mesela şuraya da depo yeri yapabiliriz. Depo yeri yapmak ucuza mal oluyor. 5 yiyecek. Şey değil. Tamam oraya da depo yeri yapsınlar. Şunları da alın gelin. Oh. Yavaş yavaş ordu kuruyoruz. <laughs> Çok tatlı lan oyun. Vallahi çok keyifli. Tamam bakalım. Dönün. Hemen bir asker daha. İşçimiz yeter abi. Çok işçi var. İşçi karınca istemiyorum. Şu an asker karınca istiyorum ben. Şimdi şuradan yardıralım. Şöyle gidelim ama. Ne olur ne olmaz çünkü buradan saldırırlar falan. Orada bu kırmızı bir işaret var. Gelin bakalım siz de. Ne olur ne olmaz. Aha. Gelin lan gelin çabuk. Askerler. Koşun.
Aha, hepsini öldürüyor. Herhalde onlar karıncalara saldırmıyordur. Oh! Taze taze protein. Götürün. <laughs> Tamam, şimdi yiyecekleri falan bir yere çökmemiz lazım artık galiba. Çünkü yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Ben biraz da asker yapmak istiyorum. Evet. Buraya da askerleri yaptık. Güzel oldu. 113 yemeğimiz var. Şimdi nereye saldır? Burada 4 tane düşman gözüküyor. Burada 2 tane düşman gözüküyor. Şöyle yapalım mı? Buradan direkt yardıralım. Bütün şeyler buraya gelsin. Şöyle işçiler burayı bir gazsın. İşçiler gazın. Askerler gitmeyin. Askerler gelin. Dalın. Saldırın. Anam.
The ants must fight.
Kapışma fight başladı. Ben oğlum benim karıncalar da ölüyor galiba. Ölüyor vallahi. Aha oh. <laughs> Bunları da alıp götürüyorlar. Oh. Götürün. Kışın yersiniz. Vallahi var ya bizimkiler de fena ya. Başka nerede düşman var? Burada 3 tane var. Gelin bakalım hepiniz buraya. Daha yapayım mı? Bir dakika bir. Biraz daha şey kurabilirim herhalde. Alan dar ya. Bir dakika abi, alan genişletemiyor muyum ben? Ha, şunu iptal etmem lazım. Tamam. Şimdi oldu. Tamam. Abi şurayı bir açın ya. Karıncalar. Açın bakalım. Çalışın. Ben buraya bir karo atayım. Bir dakika şunu da. O kalsın ya, tamam. Çok şey değil. Ben niye işçi yeri yaptım ki oraya ya? İşçi yaptım yanlışlıkla. Neyse şuraya. He, yemek yok. Tamam. Peki. İşçiler hazır olun. Koşun lan. Askerler.
Lan çabuk lan. Açtılar. Lan saldır lan. İşçiler ölmesin.
The ants must defend themselves.
Abo. Bizim karıncalar da takla atıyor ama. Aferin. İşte bu. Yiğitlerim. Ama var ya güzel ordu kurduk ya. Kaç? 5 tane öldürmüş. 12 tane 7 tane mi kalmış? Nerede bunlar? Şurada bir 4 tane var. Bir de bu altta var. Evet. Önce buraya dalalım. Karıncalar. Koşun. Askerler. Saldırın. Hücum.
The ants must defend themselves.
Aferin. Vallahi var ya hemen indiriyorlar ha. Güzel. Bir de şuraya gelin bakalım bir. Buradan gideceğim. Yuvaya muvaya saldırırlar. Güçlüdür. Belki başka bir şey vardır bilemiyorum. Gelin lan. Askerler hadi oğlum. Şimdi şuradan yarın bakalım şurayı. Doluşun. Doluşun. Hazır olun. Aha saldırın. Mahvedin ortalığı.
The battle has begun.
Oğlum şurayı da... Lan saldıramıyor hepsi lan. Vallahi indirdik. Aldık. Öğreticiyi tamamladı galiba. Oh getirin getirin. Kraliçeye takdim ediyorlar. Buyurun kraliçem. Evet. Yeraltı dünyası. <laughs> Bu şekilde. Vay be. Zafer. Siyah karıncalar. Bölümü bitir diyoruz. Ve galiba kazandık mı, ne oldu? Evet. 17 dakika 5 saniye diyor. Tamam, ana menü diyoruz.
Öğreticiyi tamamladık zannediyorum. Evet. Dostlar, oyun bu şekilde. Çok hoşuma gitti açıkçası. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir oyun olmuş. Bu tarz simülasyon oyunlarına, şehir kurma oyunlarına bu ara sarmış durumdayım. Dediğim gibi birçok videoda zaten söylüyorum. Yani içerik olarak ben çok beğendim ama tabii sizlerin de beğenmesi çok önemli. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakarak destek yorumları yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanala da abone olmayı düşünebilirsiniz. Serisi gelsin istiyorsanız da mutlaka fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.